Yunus.
Gülizar nerede?
Hamak keyfi mi yapıyorsun oğlum? Ne ne yapıyorsun? Hamak keyfi yapmıyor musun?
Bak fazla zaten. Zaten. Aha bundan
Ee, ne güzel.
Babanne evinde hafta sonu
topladık. Aha bunları niye toplamıyorsun yavrum?
Topladılar biraz.
kahvaltısındayız.
Bizim var annem var.
He?
Var bizim. Kızlar.
He, kocamış şunları.
Hadi sofraya. Gülizar'ın YouTube'una konuk olalım.
Evet.
Hadi kalk kahvaltıya gel. Hadi Yunus Emre.
Böyle babanne evinde böyle büyük bir hafta sonu kahvaltısı. Kuzenlerim, halam, babaannem, Cemre Hanım. <laughs>
Onlar zaten şey
Güzel kızım benim.
Babaanne yapıyormuş.
Cemre'ye bak.
Sen niye baş köşeye geçtin? Orası anneannenin yeri.
O da anneannesini temsil ediyor. Hadi.
Tabii canım.
Çaylar soğumasın.
İlayda hadi.
İlayda.
Efe otur. Ha.
Yine her zamanki gibi şeker gelmemiş bu sofraya.
Evet.
Ha.
Gülizar'la ikimiz şekersiz çay içemiyoruz.
Ee, içemiyorsun.
Cemre senin terliğin var.
Şey ya, Elif camdan şey Elif balkondan atlasın.
Ben gidiyorum oradan bir çatal getir. Hadi.
Sen gitmeseydin hala ya.
He.
Anne gel.
Koştu bile.
Ben bir yandan başlayayım.
Şuradan Elif, tamam Elif halam gitti.
Bunu fazla yapın diyeyim de yapmıyorsun.
E fazla işte.
Allah'ım işte. Hadi Gülizar kapat.
Yetmez mi?
Ye hayatım ye.
Kıymakçıyım yapıyorsun. Yetmez tabii ben.
Buraya kim oturacak? Ben mi oturayım?
Sen otur ya, çekim yapıyor.
Oturan yerini buldular.
<laughs> Asel'i de görseydik.
Evet, uyuyor ama.
Biz kahvaltımızı yapalım.
Mesela ayrı özel çekim yaparız.
Aynen Asel.
Kedi de bugün atıyor.
Lan ne zaman videoyu kapatsam bir şey poz veriyor ya.
Çok güzelsin. Aa top. Topu.
Gel aşkım. Bir saniye.
<laughs>
Au. Au. Heyecan yapıyor.
Kameralar.
Babasının sesini mi duydu ondan mı?
Kameralarımıza saldırdı.
Asel. Asel.
El salla. Merhaba. Öpücük at Asel.
İnek nasıl bağırıyor Asel? Bütün marifetlerini sergili Asel.
Şu kamyon geçmeseydi.
Hmm.
Yapıyor mu?
Bayağı gömdük.
Oo.
Hani baba?
İnekleri görsen.
Baba nerede?
Babasını da yapar.
Nerede? Asel. Ne yapmaya çalışıyor acaba?
Doğayı öğreniyor.
Yunus Emre babaannen kalkmış mı?
Aha, yemin ederim çöp topluyor.
<laughs> Doğayı temizliyormuş.
Bir şey diyor.
Asel.
Bunu kim attı buraya?
Çevreci bu.
Asel.
Efendim.
Kızım ne yapıyorsun?
Gel.
Bir saniye.
Gel.
Minik bir fare.
Ne buldun sen? Ne buldun orada? Ver. Ver bana.
Top nerede sen?
Top nerede?
Bak orada.
Hani top?
Bak orada.
Hani?
Ben de izleyememiş gibi gelmiş arkamdan.
Getir. Bak orada top orada. Nerede?
Gittim ya, burası çok iyi.
Top nerede? Hadi getir. Ver topu ver. Asel. Hani nerede top? Bu ne?
Gel.
Bak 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 Asel bak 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 bak.
Gel teyze. Birazcık boyun yüksek.
Bak. Aa, bu ne? Ne bu? Hani top? Asel top? Aferin kızıma. Buldu topu bak annem. Hadi gel. Gel. Gel kızım.
At topu. At topu.
Ay attı.
Aferin sana. Hadi bir daha.
Attı. Aferin kızıma. Hani baba?
Onu at.
Ver onu. Ver. Ver. E, bu. E. Hmm, top nerede? Hani top?
Bak.
Hani top?
Aa, top.
Hadi ver topu. Top nerede kızım?
Oy.
Yerim ben seni ya.
Çayı kaynatalım mı, yeni mi demleyelim şimdi?
Hıçkırık mı tuttu seni? Hı?
Şampuan.
Asel'e şapka tak ablası.
Bardak kahve var.
Güneş. Güneş var. Hani top Asel? Asel al.
Diyecektim ki birazcık şeyine
Al kızım.
Yok, sade.
pijamasını yukarı çek, gitti oraya oturdu.
Al. Hop hop hop. Hani al.
Teyze ya.
Nerede top? Nerede top? Hani top? Al. Al kızım.
Üşenmek.
Üşeniyor musun Asel?
Al.
Arkadaş Bir
Tut. Oynar.
Al.
tane.
Al. Bak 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 bak.
Atma.
Aa.
Al.
Yok bunda.
Pişt, pişt. Top.
Filtre kahve var da soğuk demlenmişti dün akşam.
Aferin kızıma. At, at topu.
Şu an hala termosun içinde. Soğuk demleme ama.
Takalım hemen.
Sıcak demleme değil.
Asel.
Bak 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 gördün mü?
Aa.
Hamağa koydu topunu.
Termosun içinde ama istiyorsan ısıt.
Yüzüne çarp.
Ah. Ona mı pinecek? Yok yok yok.
Yok bindir.
Anne baba olmadan olmaz.
Bindirmeyeceğim dedim.
Benim gibi düşersin sonra sen.
Asel. Çok güzel, çok güçlüsün.
Asel.
Harika.
Teyze bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Hep aşağıya düşüyor. Bu göbek tutmuyor mu orayı?
Yemiyor ki bir şey tutsun.
<laughs> Hiç istemiyor.
Düşük bel seviyor.
Aa, bu top benim oldu.
Çocuk sürekli çimene gidiyor ya.
Asel hani mö? Mö nerede? Mö nerede? Mö orada değil mi kızım? Mö. Seneye de bunun sütünü içersin. Yoğurdunu yersin belki. Babaannemin mö'sü. Annesi de Mera'da.